Sen başla artık.
Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte tekrar oyun oyundayız. Stick Fan Stick Man
Amına koyayım, şu lafı söyle.
Stick Fight the Game. Heh. Onu oynuyoruz. Yanımda Maske ve Emirhan var. Tanıdığınız isimlerden yine. Ee, bu arada kameramızı şöyle ayarlayalım. Evet, yine başlayacağız. Gördüğünüz üzere <laughs> hiç duramıyorlar. Ee, bu arada e, Maske de video çekecek, ben de video çekeceğiz. İkimizin videosunu da yayacağız. Bakalım hani bir e, nasıl diyeyim size? Bir etkileşim, aynen aynen bir etkileşim falan olacak mı bakacağız.
İzlenme savaşı yaparım.
Şimdi Emir, Emirhan <laughs> ya işte Maske de videosuna giriş yapsın, ondan sonra başlayalım. Aynen, artık başlayabiliriz.
Kobra Pros yazdığında zaten tek çıkan kişi o zaten.
Aynen. Oo, ben yürütüyordum <laughs> arkada.
Bu arada
<laughs> Tamam.
El ele gidiyordunuz.
arkam, bu arada arkamdaki tablo düştü, şömine tablosu, o yüzden kenara aldım. Kamera başı titriyor. Tablo koyuyorum.
Dur dur, elleme elle, elleme.
Konuşuyor.
Yeter lan yeter! Yeter!
<laughs> Ne güzel saplıyordun.
Hadi şimdi başlayalım.
Oo, başlayalım dedi, bana vurdu direkt.
Hadi.
Ananı avradını, ne oluyor ne oluyor?
Kobra, kobra, kobra.
Hayır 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 hayır.
Aa uçtum, öldüm ben.
Kobra'ya vur, kobra'ya vur, kobra'ya. Aa, öldü lan Emirhan.
Köpekler direkt beni vurdu.
Oha.
Oy.
Neyse.
Ama ben bu oyunda çok iyiyim, ne yapacağız?
Ananı. Lan ben kendimi kırmızı sandım.
<laughs> Aa hayır.
Hadi bakalım. <laughs>
Çıkarttı ya.
Ben kendimi kırmızı sandım, sağa doğru koştum ya. Bak hala yedi.
Aa, O P O P aldı, O P aldı. Oha, ben öldüm. Oo lan. Ben kendimi mavi sandım ya. <laughs> Herkes başta heyecanlanıyoruz ya. Herkes kendini bir şey sanıyor. Oha oha oha, yuh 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 yuh.
Oha. Yok yok yok. Basta.
Aa hayır onu alma. Lan.
An
G G.
İyi.
Oha, benim kafa sıkıştı lan.
Aa kendimi mavi sandım.
Aa, A K, shorty, şu, o shorty niye alırsın?
Of kaçtım.
Ben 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 <laughs>
Hayır.
Aa <laughs> hiçbir şey yapmadım.
adam shorty ile vuracağım diye.
Kaçtım sadece. <laughs>
Bu arada arkadaşlar kapşon, kapşon takmadım, o yüzden çok mal gibi görünebilirim ya.
Shorty.
Kulaklık takılı çünkü sesleri.
O kılıcı bana ver. Bak hiç.
Of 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 of, çok güzel aldım onu. Evet abi, ben daha iyiyim. Oo. Bak hemen her yere şeyle dolduruyor ki. O, ne, <laughs> ne oldu oğlum, ben hiçbir şey anlamadım ki.
Oy. Havada koydum. Sarı Kobra Pros, kırmızı olan da Emirhan bu arada, haberiniz olsun.
Ha, Emirhan sen git şöyle. <laughs> Emirhan orta aldı.
Var ya bu şanssızlıklar beni bitiriyor.
<laughs> <laughs> Emirhan sen bir daha gitsene.
Bu arada bu, bu arada Kobra da bu sırada video çekiyor.
Aynen ben de çekiyorum. <laughs> Adam hiçbir şey yapmadan el alıyor.
Hiç hiç bu bok yapmadım. Kenarda durdum öyle. Böyle çekirdek çitledim öyle.
O zaman çekirdeği şöyle alalım biz artık.
Aldım.
Aha.
Ya bir e, elimden almayın bir silah bir alma bir. Alma.
Öleceğim mi? Öleceğim. Of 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 of.
Ya.
Hiçbir şey yapmadan el aldık. Güzel.
Olanlar seni yemesi gerekmiyor muydu?
O, o silah benim.
Bir tane benim mavi kartım
O silah benim. Hayır.
Lan bırak. Ölmüşüm zaten adam tokatlaya tokatlaya öldürdü beni.
Ben seni bu el alırsam sana yazar. Oha. Güzeldi.
<laughs>
Bazuka. Oo, hayır hayır hayır.
aldım.
Ya.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Silah alınca bir kullanamıyoruz ki.
Al öldüm.
G G.
G G.
Bu arada şöyle de bir taktiğimiz var. Şerefsiz ben sana ben sana
Hop Kobra'yı aldım mı?
Oy!
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey.
Bunu kayda aldıysa var ya, bu çok iyiydi oğlum.
Şey diyeceğim. Ananın...
Ben öldüm.
<laughs>
Ha ya. Çok iyi ya.
Ben ortaya geçecektim. Çok iyiydi. O pompalı yok oldum ben, arada yok oldum.
Aa,
Ben o yer arada yok oldum. Ben aşağıya böyle ışınladı. Abi.
aa ver onu. Lan ver. Öleceğim. Aa.
Lan nasıl sen aldın ya?
Oy havada kaldım.
Havada havada aldı adam ya.
Adama bak ya.
Aa, lightsaber. O beni boostladı, beni boostladı da.
Lan dur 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 dur. Alt tabağı al. Lan.
Kobra. Kardeşim. Alamazsın onu.
<laughs>
Oğlum sizin video sesiniz ya o, benden çok sizin sesiniz çok geliyor la, bağırmayın biraz.
Tamam, bağırmamaya çalışıyorum.
Vurma. Ha bana.
Sesini kıssaydın.
İyi la ben tek kalmışım.
Aa! <laughs> Çaresiz bıraktı. Sen zaten hep tek kalıyorsun.
Senin ölü cesetlerinize baktım az önce.
Sonra kazanıyor.
Umarım
<laughs> Adam böyle yerinde duruyor, el alıyor. Ben anlamıyorum ki.
ben mükemmelim ya.
Evet. Adam yere yapıştı. Aa. Ah.
Uç artık, uç.
Oğlum.
Havada havada. <laughs>
Ya am
Yok oldu lan saniyede.
Gel gel.
Hayır bana vurdu, kafamı dikene çarptım ya.
<coughs>
Oh, ne?
G G.
Nasıl oluyor oğlum? Ya şansa baksana.
<laughs>
Şansa.
Beyler bir yerinizde durun.
Şans değil. Oha ben nereye?
Ya.
Bir dakika, bir yerinizde dur, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, önemli bir şey, önemli bir şey. Bu videomuza sponsor olana çok teşekkür ederiz.
Tamam. <laughs> Çok bu arada.
Nerede o günler? Ama inşallah.
Aa!
Oha oha oha.
Almam lazım.
Oha! Uçuyorum, uçuyorum, ben uçuyorum. Ben uçuyorum, ben uçuyorum. Emirhan, Emirhan, öl geber.
Aa!
Oha.
Silah bulamadım lan.
Bu arada bir şey diyeceğim. Kobra inşallah ileride sponsor olacaklar bize.
İnşallah Allah'ın izniyle. Ses çok iyi de.
Ne oluyor lan?
Ben de hiçbir şey anlamıyorum ki. Ben uçtum bu arada. Ben yok oldum orada. <laughs>
Ben yok. Al.
Oy! Atarak öldürdü.
Fırlat önde.
Lan
Aa, aa.
Al.
amına
<laughs> Hiçbir şey yapmadım.
hiç pislik yapmadı, orada durdu ya.
<laughs>
Harbiden ya.
Bu arada bazen o video, videoda sizin sesleriniz hani konuşmuyor çünkü siz çok bağırıyorsunuz ama.
Aa! Ben aşağı düştüm.
Bak.
<laughs>
Salak ya. <laughs> Kobracığım.
Oo.
<laughs> Easy peasy falan. Gelme amına <laughs>
<laughs> Yok.
Osman git bana çekirdek al. Git sigara al.
Ee, yok yok.
Adam
Oy! <laughs>
Çüş.
dikenden kaçıyor.
Çüş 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 çüş.
Ken.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Heh, geldim lan.
Aa! Hayır.
Amına kodum.
Oy! <laughs> Sende bir şey var bak ha.
Bir şey var.
Oha, üç kişi bana da vuruyor.
Almam lazım. Lan ver şunu.
Bir daha vursana. Oo! Bak bana vuruyor şerefsiz.
Tamam tamam.
Ben geçirebildim mi?
Zıpla zıpla zıpla.
Geçiriyorum da.
Bak bu zıplatmalı, zıpla. <coughs> Zıpla zıpla. Zıpla zıpla <laughs> zıpla. Videoyu yavaştan kapatalım.
Ya niye düşürdük?
Aşağıda güzel, bak şuradaki kırmızı elemanı görüyor musun? Bak vurdum. O arkadaşın ee, YouTube kanalı bulunuyor.
Lan.
İsterseniz onu da bir ziyaret edebilirsiniz. Güzel, hele ki Omegle videosu bayağı iyi. Yani ben de beğendim. E, <laughs> altıma sıçarak güldüm. Neyse, dediğim gibi e, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bay bay.